Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizler bir yere giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar koyunlar var. Koyunlara da sevdiğimizi başlayacağız. Arkadaşlar şimdi video geçiyoruz. Arkadaşlar işte bu yıkılmış eve gireceğiz. Arkadaşlar bu yıkılmış ev Malatya'da. Berat ne yapıyor? Can ben onu gördüm. Gel şuradan girek. Evet şuradan girek. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gitmişler. Bir tane köylü evi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya girmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Aç aç. Berat yardım etsene. Önden gir. Gel lavaboyu buldum. Bu lavabo mu? Anam yere düşüyordum. Şöyle arkadaşlar içeri girelim. Arkadaşlar şimdi böyle bir yerleri bulduk arkadaşlar. Şimdi binelim.
He.
Şimdi arkadaşlar bakın. Priz bile çıkmış. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle evin bir önüne gidelim. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi.
Sonra pezevenk eve giderim, çok sever.
Lan sus sus. Ne küfür ediyorsun? Oğlum bak var ya, ben bunu YouTube'a yükleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bu da benim video kanalımı bilmiyor. Arkadaşlar şimdi içeri giriyoruz. Berat yanında gördüğünüz gibi.
He, ben de çok sever bilmezsen geliyor.
Şimdi arkadaşlar daha şu öndeydik arkadaşlar. Öndeyken girememiştik. Ama şimdi girdik. Değil mi Berat?
He.
Şimdi şuradan.
Onların
Anam ben de yere düşeceğim. Arkadaşlar ilk defa dışarıda çekiyor olabiliriz de. Ben buradan çıkamayacağım galiba. Ana. Çıktım.
aa, kafam gitti.
Ne diyorsun lan?
Kafam oraya değdi, kafam az kalsın.
Arkadaşlar bu %100 gerçek. Bizimkiler gitmedi değil mi? İşte böyle arkadaşlar. Şimdi Berat gel seninle bir tane daha ev bakacağız.
Bakın ne nasıl ananın avlatını.
Ne küfür ediyorsun? Etmedin de sadece ananın avradı.
Aa, ben de şu sopayı
Ha! Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aa.
Arkadaşlar buranın içine girmeyi deneriz ama çok da giremeyiz. Arkadaşlar bakın. İçerisi böyle bir yer arkadaşlar. Ama görmediyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar çok ses geliyor. Hep tuğlalar, evler yıkılmış. Bir içeri girek mi?
He, girek.
Tamam.
Karınca yerinde.
Ne?
Altında karıncalı.
Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar evin içerisine girdik. Evin içerisinde insan olmuyor.
Evin içerisindeyiz. Arkadaşlar evde gizli yerler var.
Bok kokuyor.
Burası lavabo. O yüzden bok kokuyor. Bak arkadaşlar bir tane kalp işareti var. Iy, üstleri gördün mü oradaki? Full gitmiş lan.
Buradan gidelim. Bakın burada yol var.
Oha bak.
Hani?
Oha!